Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Allah'ın izniyle mangal yapacağız. Mangalı bugün eşim yapacak bize. Sosunu şimdi hazırlıyor mangalımızın. Evet, mangalımızın soslarında ne var şimdilik? Etimizin. Yine havanımız var. Tuz koyduk. Onlar sarımsaklarımızı ezeceğiz. Buraya eşim biraz biber falan koymuş. Ben gelmeden. Tuzunu atmış. İki kaşık nane koymuş. Bir kaşık pul biberi koymuş. Şimdi bir kaşık tatlı kaşığı kadar karabiber, kekiğimiz var. Yarım çay bardağı kadar sütümüz var. iki yemek kaşığı kadar yoğurdumuz var. Zeytinyağımız var. Bunları güzel katalım. Gel. Öncelikle tuzumuzu da attık. Erzincan tuzumuzu. Şimdi biraz göstermelik tuzumuzu attık önceden. Biraz pul biberi attık tabii. Bir tatlı kaşığı kadar eşim atmış oraya. Ben göstermelik atıyorum. Çay kaşığı dolusu karabiber atıyorum. Bunu atmamış. Nane iki tatlı kaşığı kadar atmış. Şimdi göstermelik az atıyorum ben. Şimdi sütümüzü ilave ediyoruz. Yarım çay bardağı kadar. Arkadaşlar eşim biraz heyecanlı. Yani ben heyecanlıyım ama ben de daha çok heyecanlı. Arkadaşlar bu arada eşimin sesi çok güzel. Sizlere bir güzel türkü söylerse ben memnun olurum.
Şimdi zeytinyağını koyuyor. Zeytinyağını ölçebilirsin. Ne kadar koyduğumuzu arkadaşlarımız görsün. Hakiki zeytinyağımız. Tabii zeytinyağı iki, üç kaşık, üç kaşık yemek kaşığı dolusu zeytinyağımızı da ekledik. Biraz da kekik ilave ediyoruz. Işığı yeni yaktım. Şimdi sarımsaklarımızı eşim havanda dövecek. Haydi eşim, bir de bir güzel türkü söyle. Neyi söylemek istersin? Gerçekten arkadaşlar sesi mükemmel. Aslında biz geleceğin güzel türkücüleri olurduk da artık yaşımız geçti. Eşim başvuru yapmış yıllar önce de gazeteye ilan vermiş. Askeri o arada gitmiş. Daha da çağrılmamış. Hangi gazeteye ilan verdi? Star gazetesine. Öyle mi? Hangi abla vardı?
Gönül, Gönül abla.
Kim?
Gönül.
Gönül, soy ismi ne?
Soy ismi yok, Gönül abla diyordu.
Gönül abla diyormuşlar. Ona na, istek mi gönderdin? Ha, istek göndermiş. Askere gittin değil mi? Hmm. Sesi gerçekten mükemmel eşimin. Eşim şu an sarımsakları güzelce ben ezdi havanda. Biz buna dövecek diyoruz. Bu sarımsak ezeceğini. Tabi YouTube'da havan diyorlar. Biz buna tam dövecek. Sarımsağı dövüyor bunun içinde. Hı?
Karışık.
Ha, şimdi tavuk sosumuzun harcını yapıyoruz. Eşim güzel karıştırdı. Evet arkadaşlar, eşimi ikna ettim. Bir kıta kadar söyleyecek. Allanırsın pullanırsın söyleyecek. Hadi. Bekliyorum.
Allanırsın, pullanırsın, şekerlenir, ballanırsın. Can yakmaya alışmışsın, melek yarim,
Sen yapmaya alışmışsın melek yarim,
güzel yarim.
gönül
Can yakmaya kız alışmışsın, melek yarim, güzel yarim.
Arkadaşlar önemli şeyi unutmuşuz. Salçayı koymadık. Şimdi salça koyacağım. Kendim yaptığım salçada kullanıyorum. Gerçekten süper salça. Bu kadar yeterli bir tatlı. Arkadaşlar salçamı daha yeni açtım. Gerçekten mükemmel. Dışarıdaydı, hiç sıcak sıcak koymuştum içine. Maşallah hiç bozulma olmamış. Süper yani, maşallah diyelim. Birazcık zeytinyağı dökelim üstüne. Salçalarımız bozulmaz. Aslında tabii hiç ev yapımı salçası hiç bozulmuyor. Evet. Eşim etleri güzelce ben böyle ben temiz tabii yıkadıktan sonra aslında zaman olsa çek, yıkamayı da gösterecektim, temizlemeyi. Güzel bıçakla hepsini çizdi böyle. Bunlar budlar, kanatlar, göğüs kısımları var. Evet, şimdi sosumu döküyorum içine. Bismillah yapalım. Tavuklarımızın üstüne dökelim. Evet arkadaşlar, şimdi sosumu döktüm tavuk etlerinin üstüne. Bunu güzel böyle yedireceğim. Yedirdikten sonra üç dört saat dinlendireceğim bunu buzdolabında. Tavuk etlerimin üstünü güzel kapatacağım. Böyle dört saat. Zamanınız ne kadar var. İstersen akşam yapın, sabaha kadar dinlensin. İster öğlen sonu yapın. Dinlendirin iki üç saat yeterli. Buzdolabına koyacağım. Dinlensin. Evet arkadaşlar, mangalımız pişiyor. Hadi. Evet arkadaşlar, etimiz pişti, çıkardık. Mangalımız pişti.
Patlıcanlarımızı güzelle çatalla güzelce hemen böyle batıralım. Onu da güzel ocağa koyacağız. Közde pişireceğiz.
Daha bu sönmüş.
Sönmez sönmez, sen kapat o yanar.
Bak şu koyayım.
Dikkat elini sulanmaz.
Görüyorum görüyorum.
Evet, etimiz pişti. Şimdi çıkarıyoruz. Patlıcanlarımız da pişti sayılır, yani yandı sayılır.
Sanki mahallece top oynuyorsun.
Abi. Anne bana da çay verecek misin?
Yeter.
Arkadaşlar güzel yanmış patlıcanlar. Sıcak sıcağına soyalım. Kapat.
Arı varsa söyle. Tamam dur. Dur şimdi söyle.
Patlıcanların şuralarda çok vitaminli. Şu siyah yerler, kökler, kök kısımları. Al kes, yap. Evet, Arda yapıyor. Soğanlarımızı da içine kıydık. Biraz pişirdim soğanları.
Patlıcan salatamız gerçekten süper oldu. Yani köz kokuyor. O kadar lezzetli ki.
E baba nasıl yiyeceğiz onu?
Evet arkadaşlar, mısır da iki tane pişirdik. Közde pişirdik. Şimdi tuz atıyoruz patlıcan salatamızı. Arkadaşlar müzik çalınıyor, o yüzden telif gelir diye kapatıyor. Biraz zeytinyağı dökelim. Kapat. Közde çay yapıyoruz arkadaşlar. Semaverimiz de burada yanıyor. Çayımızı közde köpürtüyoruz. Hemen kapat. Biz buna köpürtme diyoruz bu çayı közde böyle.
Ya açma.
Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ya tamam oğlum hadi hadi hadi.
Müzik çalınıyor, o yüzden telif gelir diye kapatmak zorundayım. Dakika başı kapatıyorum.
Tamam ne bileyim.